Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. on sekiz yirmi dört Kasım haftası yükselen Başak, Ay Burcu Başak ve Güneş Burcu Başak olan arkadaşlarım için tarot açılımınızı başlatalım bakalım. Ee, bu hafta sizi nasıl bir durum ve olay bekleyecek, nasıl bir sürprizlerle karşılaşacaksınız dedikten sonra niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar Başak Burçları hemen başlayalım. Siz de niyetlerinizi alın. Ee, niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki açılımımız bitene kadar dedikten sonra bir dilek dileyin. Dilek kartı geldi Başak Burçları. Hemen dilek dileyin. Bekliyorum. Bir dilek dileyin dedi. Hadi bakalım. Dileklerinizi dileyin. Haber bekleyen Başaklar, bu hafta bu haber gelebilir dedi bize kartımız. <laughs> Evet, kartlarınız hazır. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bir dilek dileyin. Düşleriniz gerçek oluyor. Keyifli bir zaman sizi bekliyor. Keyifli bir haftadan geçebilecek olan Başak Burçlarımız mevcut. Kutlama zamanı. Çok çalışmanın karşılığında alınan bol bol ödülünüz bu hafta söz konusu. Sizi sıkan durumlardan kurtuluyor oluşunuz da gözden kaçmıyor diyebilirim. Artı sizler gelecekle, gelecek olan bir haberiniz var bu hafta canlar. Ee, ve iletişim, irtibat kuracak ve bilgi alacaksınız. Bu bilgi ne yönde olabilir? Partneriniz de olabilir. Ay, ekstradan artı e, resmi bir evrak, e, resmi bir kurumdan e, tayin, atama falan bekliyorsanız bu hafta bunun gerçek olabileceğini de bize bir nevi söyledi. Eğer ki e, iş durumunuzda, sürecinizde bir terfi, bir atama bekliyorsanız bunun bu hafta gerçek olabileceğini, çünkü dileğinizin gerçek olacağını, düşlerinizin gerçek olduğunu, çünkü keyifli bir haftadan geçecek, keyifli bir zaman içine girecek olan sizler çözebileceğiniz bir sorununuz bu hafta olacak. Başkalarının dramlarından yeter ki uzak durun. Kendinize ve etrafınızdakilere karşı da sabır gösterin ve sabır çalıştırın.
Maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması an be an meselesi. Bolluklu bereketli bir haftadan geçecek, beklenmediğiniz bir para e, alabilirsiniz bu hafta. Ailenizden yardım ve destek görebilirsiniz. Maddi açıdan iyilik görecek olan sizler Başaklar minnettar bir kalp ver, verecek veya alacaksınız. Minnettarlıkla bu haftayı kapatacak olan sizler ulaşmak istediğiniz amaç uğrunda uğraşıyor ve çaba gösteriyorsunuz. Çok çalışıyor, emek veriyorsunuz. Arı gibi çalıştığınız bir dönem, bir süreçten geçiyor oluşunuzla inançlarınızın uğrunda mücadele etmeyi bırakmıyor. İnadınızla bu haftayı bitiriyor. Çünkü ulaşmak istediğiniz bir amacınız var ve bu amaca ulaşacak olan sizler varsınız dedi. Harekete geçme zamanı. Bir amacı gerçekleştirmek için büyük bir arzu duyan sizler kendinizden çok eminsiniz. Gözünüz pek olacak e, ve o amacınızı gerçekleştirmek için büyük arzu duyan Başak Burçlarımız içgüdüsel olarak da ne yapacağınızı bildiğiniz bir dönemden geçiyor oluşunuzla beraber hayatınızın aşkını ve iyiliklerle dolacağı bir hafta. Bu hafta hayat, hayatınızın aşkı e, karşınıza çıkabileceği kadar eski partnerinizle gelip kara bulutları dağıtmayı yeğlediğini, aile büyüklerinizle de uyumlu bir ilişki, aile büyüklerinizle de kavgalı tartışmalı bir durumunuz varsa bunu sorun, e, sorun, o sorunları gidermek için uğraşabilirsiniz ve mutlu bir son sizin için kaçınılmaz bu hafta dedi. Yeniden doğmuş olan Başaklar hayatına yeniden ve sıfırdan başlıyor ve yenileniyorsunuz. Masumsunuz, çok masumsunuz, temiz kalplisiniz. Geçmişte yaptığınız hatalarınızdan kaynaklı artık temkinli adımlar atıyor, ilerleyiş sağlıyorsunuz. Ayaklarım beton kadar ağırlaşmışlar sanki, dibe batmak istiyor gibiler. Yani gitmek istediğiniz yere bir takım engellerinizin oluşundan kaynaklı da ama bu engelleri e, bir kenara koyun dedi. Harekete geçme zamanı sizin için şu süreçte dedi. Duygularınızı netleştirdiğiniz bir haftadan da geçiyor oluşunuzla beraber maddi ihtiyaçlarınız da zaten biri tarafından sihirli veya beklenmedik bir şekilde karşılanması an ve an meselesi dedi.
İçgüdüsel olarak ne yapacağınızı bildiğiniz bir süre içinde olan Başaklar, etrafınızdakilere karşı da biraz sabırlı olun. Sizi üzen, sizi kıran, sizi yıpratan insanlara sabırlı olun. Çünkü düşleriniz gerçek oluyor. Keyifli bir zaman ve dileğinizin gerçek olacağı bir süreç, bir hafta içinde olabileceğinizi de bize söyledi canlar açılımınız. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka bir video, baş, öbür videomuza kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.